Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin anlık enerjilerine, niyetlerine, düşüncelerine bakacağız. Açılımım abonelerime niyetlidir ve zamansızdır. Eğer kanalıma abone değilseniz ve açılımlarımı beğeniyorsanız abone ol tuşuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, klasik tarotlarımla başlayacağım bugün. beş kart alarak başlıyorum. Öncelikle halin vaktin nasıl diye soralım. Genel bir hal hatır sorması yapalım. Evet. Deste altında değnek beşlisi çıktı bugün arkadaşlar. Değneklerle başladık. Değnek üçlüsü, tılsım beşlisi, imparatoriçe, araba ve kupa onlusu. Evet, başlayalım. Deste altında değnek beşlisinin gelmesi aslında birazcık kafa karışıklığını gösteriyor arkadaşlar. Yani aklından geçen birçok düşünce var ve bu düşünceler birbirleriyle böyle çatışıyorlar, savaşıyorlar resmen. Ee, yani doluya koysa şey almıyor, boşa koysa dolmuyor, öyle derler ya hani bardakta. Öyle bir söz vardır. Aynı o da o şekilde. Ee, bir çıkmaza girmiş ee, ve bu çıkmazdan nasıl kurtulacağını bulamıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kafasında kırk tilki dönüyor, dolaşıyor. E, bin tane düşünce geçiyor fakat e, bunun doğrusu nedir, ne değildir seçemiyor. Şu an e, ruhsal olarak e, kafası çok dolu olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani böyle kafasını yastığa rahat koyamıyor. Geceleri uyuyamıyor. Öyle meşgul ediyor kendisini bu konu her neyse. E, ağırlıklı olarak parasal konularla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü tılsım kartları, imparatoriçe, araba kartları gibi kartlar verdi. E, değnek üçlüsü arkadaşlar daha önce onun emek verdiği bir konu hakkında karşılığını alması, yani almayı beklediği bir konuda maalesef ki alamadığını gösteriyor. Bakın. Bir şeye yatırım yapmış olabilir, bir konuyla alakalı beklentisi olabilir maddi anlamda veya manevi anlamda da bu olabilir. Şu an genel olarak hal hatır, hatır sorduğumuz için. Ama maddi anlamda diyorsak evet, bir yatırım yapmış, karşılığını görmek istemiş. Fakat bu ona maalesef e, dönmemiş arkadaşlar. Karşılığını alamamış. Bir girişim olduysa batırmış olabilir. E, yani bir işe e, heveslenip girmişse e, ondan karşılık alamamış olabilir, beklediği maddi karşılığı alamamış olabilir gibi gibi durumlar. Bu maddi kısmı. Manevi olarak da e, duygusal anlamda yatırım yaptığı olarak düşünün. Yani bu e, aile, ailevi bir mesele olabilir, evle alakalı bir durum olabilir. Evet, ben bu durumla ilgili çok e, Özveride bulundum, kendimden verdim ama karşılığında yalnızlıktan başka, acıdan başka hiçbir şey alamadım diyor. Yani hem maddi anlamda olsun hem manevi anlamda olsun bir kayıp yaşamış arkadaşlar. Evet, yani umutsuz değil, tekrar yükselişe geçebilir. Çünkü tam merkezde İmparatoriçe kartı çıktı. Bu e, özellikle aşk anlamında da çok olumludur. E, dört tane e, kraliçenin birleşimidir arkadaşlar İmparatoriçe kartı. O kadar e, anlam olarak yüksek, e, yüce bir kart aslında baktığımızda. Dediğim gibi aşk anlamına baktığımızda e, ruhsal olarak e, kalbini besleyecek bir döneme giriyor arkadaşlar. Bu e, dediğim gibi sizle olan bir düşüncesi olabilir. Çünkü hemen yanında araba gelmiş, bir seçim yapmak istiyor. Ne konuda seçim yapmak istiyor? Mutlu bir yuva kurma, bir aile kurma konusunda seçim yapmak istiyor. Kupa onlusu neydi? Güzel bir aile kartıydı. on sayısal anlamda tamamlanmaydı değil mi? Araba da e, seçimdi arkadaşlar. Net, keskin seçimler ve bu seçimlerin sonunu yaşamak. Demek ki bu arkadaş, aklımızdaki kişi aşkla ilgili, ben İmparatoriçe'yi burada aşk olarak alıyorum şu anda, yeni bir aşk. E, sizinle olan e, düşüncelerinde, hislerinde artık bir karara varması gerektiğini, çünkü sizinle artık e, bazı şeyleri bir tık ileriye, daha ciddi noktalara taşıması e, isteği olduğunu gör- görüyorum. Rahatlıkla bunu da söyleyebilirim. Aranızda mesafe vardır, görüşmüyorsunuzdur. Yine aklından geçen bunlar arkadaşlar. Yani size şu an yansıtmıyor da olabilir. Fakat dediğim gibi çok hüzünlü bir dönemi atlattıktan sonra asıl amacı e, doğru seçimler yapıp hayatında bazı kararlar verip asıl aşkına ulaşmak. E, yani burada kraliçe diyorum, imparatoriçe diyorum ama e, bunu e, siz kendinizi erkek olarak da düşünebilirsiniz. Yani erkek, eril dişil ayrımım yok biliyorsunuz. E, dolayısıyla cinsiyetlere takılmayın. Dediğim gibi amaç burada tamamlanmak. E, ama dediğim gibi kafası çok karışık. Çok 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 karışık. Evet. Şimdi Katina'ya geçelim madem öyle. Aşkla ilgili beklentileri var diyelim. Onu ne engelliyor ne teşvik ediyor. Aşk, aşk durumuna bakalım. Engelleri, teşvikleri size gelmesinde neler? Hemen altına alev kartları da çekeceğim desteklemesi için. Bu arada deste altında Tagral çıktı. Yine bencil enerjiler arkadaşlar. Kendi çıkarlarını düşünen bir e, kişilik var burada. Kadın olabilir, erkek olabilir. E, ama evet, kendi huzurunu, kendi çıkarlarını şu anlık ön planda tutuyor. Kafası karışık demiştim ya. Belki ben kendi çıkarlarımı bozmadan nasıl sana gelirimin peşinde de olabilir arkadaşlar. Bunu da lütfen dikkat edin. Şimdi alev kartlarımızdan da hemen hızlıca seçiyorum.
Evet. Deste altında güç. Evet, özgüven ve cesaret. Kendi kontrolü, artık hayatıyla ilgili kontrolünü eline almak istiyor. Niyetleri bu yönde. Evet, kartlarımızı açalım. Çok güzel güneş geldi burada. Evet, şimdi dedim ya, bir konuda yatırım yapmış, bir konuya emek vermiş fakat bununla ilgili karşılığını ala-, alamamış. Evet, çok fazla tecrübe edinmiş bu konu hakkında, bu konu her neyse. Fakat önünde hala zorluklar var arkadaşlar. Bu dediğim gibi ya işle alakalı ya sizinle olan ilişkisi, aşk durumlarıyla alakalı. Fakat ben biraz burayı maddi olarak yorumluyorum. Maddi olarak o özgüveni sağlayamamasının sebebi işte bu zorluklar. Emek verdiği şeylerin karşılığını alamamış olması. Ama demiş ki bu da benim için bir deneyim oldu, bir tecrübe oldu. Ben bundan sonra artık önüme bakacağım diyor. Çünkü dediğim gibi tılsım beşlisi, evet, yoksunluk kartı, büyük bir acı, kayıp ama bu düzeltilemeyecek bir kayıp değil. Tamamen kendi elinde. Ve nitekim mezar kartında bunu söylüyor bize, bakın. Şöyle göstereyim kartları. Yani kendini o kadar şimdi çıkabilirim diyor işin içinden. Evet, ama şu anlık e, kafa yapısında, hani dedim ya kafasının içinde bin tane tilki dönüp dolaşıyor, e, düşünceler birbiriyle çarpışıyor diye. Evet, bir yandan da olumsuz düşünceleri olumlu düşüncelerini bastırmaya çalışıyor. Her şey bitti benim için. E, ben resmen bir kafesin içindeyim, kapana kısıldım. Kendi istek, isteğim doğrultusunda hareket edemiyorum. E, dediğim gibi aşkla ilgili ise ben maddi kısmını da yorumluyorum bir yandan. O şekilde de alabilirsiniz. Ama eğer aşkla ilgiliyse de evet, ben sensiz bir hiçim. Ben e, kendimi bir ölü gibi hissediyorum diyor arkadaşlar. Ben kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum. Elimi kolumu oynatamıyorum. Sana gelemiyorum, sana adım atamıyorum diyor. Evet, bur- buradaki kartlar bize çok net bir şekilde e, bunu ifade etti. Sizden uzak kaldığını, sizsiz kaldığını e, ve dediğim gibi nedense gelemiyor, hareket edemiyor. Eli kolu bağlı. Bu maddi anlamda mı acaba düşünüyor veya onu bağlayan başka şeyler mi var? Evet, bakın burada da süpürge kartı ile hicap kartını verdim. Arkadaşlar süpürge kartı hayatta birazcık böyle kaos simgeliyor Katina kart, kartlarında, destesinde. Yani hayatında zaten deste altında değnek beşlisi çıkmıştı. Ne demiştim? Bir kaos var. Aklında e, düşünceler birbirini kemiriyor, birbiriyle savaşıyor. Gerçekten de hayatında bir aşk hayatın kaos içinde. Üçüncü bir kişi var mı acaba? Bildiğiniz bir üçüncü kişi varsa onunla alakalı olabilir.
Ve bu kişi baskın bir kişi olabilir. Ee, ona olan bağlılığından dolayı, bağımlılığından dolayı bırakamıyor olabilir. Ama üçüncü kişiler yok hayatımızda, normal ikili, e, normal bir ilişkimiz var diyorsanız da evet, bazı kendine ait konularda, dediğim gibi ailevi, işle, işle alakalı gibi durumlarda karmaşıklıkları, kaosu, e, kargaşaları var. Bu durumdan dolayı da kurtulmaya çalışıyor. Kurtulamadığı için de e, utanç duyuyor arkadaşlar. Acaba şu üçlü ilişki dediğim gibi biraz onu utanç hissettiriyor olabilir. Ya ben kendimi bu durum için nasıl soktum gibisine. Veya e, dediğim gibi normal bir ilişkiniz varsa da e, ben sana bunları bırakıp gelemiyorum. Hayatımdaki bu fazlalıkları temizleyip gelemiyorum. Ben bir tercih hala yapıp sana gelemedim gibi utanç e, da duyuyor olabilir arkadaşlar. Ama tamamen yapamadığı seçimlerden dolayı. Yani hayatında olmaması gereken şeyleri çıkaramadığından dolayı bir utanç duyuyor. Yani merkezde bunlar geliyor arkadaşlar. Ama hemen bir yanında bakın arabayla beraber güneş kartı geldi. Aslında güzel seçimlerinin kendi hayatı ve sizinle ilgili eğer bir düşüncesi varsa onunla ilgili olumlu olacağını söylüyor. Doğru seçimler yapacağını ifade ediyor. Güneş kartı zaten birçok şeyi aydınlatıyor. Yani olumsuz kartları da nötrleştiriyor. Ben bunu size her defasında söylüyorum. O yüzden güneş gördüğüm zaman mutluluk hissediyorum. E, fakat burada da bir kurnazlık kartı geldi arkadaşlar. Yani e, bazı konularda bir kurnazlık enerjisi yaratıyor olabilir. Şöyle ki, şimdi seçim yapacak ya, e, bu seçimi yapana kadar sizi bir müddet işte böyle hani sabret, bu dönem geçecek vesaire. Halbuki belki o an e, elini bile kıpırdatmıyor olabilir. Evet, seçim yapacak ama o seçim yapana kadar size birazcık kurnazlık enerjilerinde bulunabilir. Eğer e, görüşüyorsanız, iletişiminiz varsa e, sizi hani biraz daha sabret, her şey düzelecek gibi e, her şeyi böyle olumlu gösterip aslında henüz daha parmağını bile kımıldatmamış olabilir. Böyle bir enerjiler olabilir. Çünkü dedim ya, kendi hayatı şu an zaten çok karışık. Gerçekten bir kaos var orada. Yani maddi anlamda, manevi anlamda, her anlamda bir karmaşa, çıkar, çıkar yol bulamama durumu var. Dolayısıyla size böyle birazcık bir oyalama sürecine, sabır sürecine sokabilir sizi. Şimdi diğer kartlarımıza baktığımızda baykuşla üzüntü. Aslında baykuşu ben çok seviyorum. Ee, birazcık olgunlaşma, bilgeleşme. Sizinle ilgili ne demiştim? Bir yuva, bir tamamlanma istiyor değil mi? Evet, e, olgun bir şekilde düşününce kendini o toyluk enerjilerinden veya e, o özgüvensiz enerjilerden çıkardığı zaman evet sizi gerçekten e, ciddi kafayla, sakin kafayla düşününce evet hayatında istiyor arkadaşlar. Bir beraberlik, bir tamamlanma işi daha ciddi noktalara getirmeyi istiyor. Ve bunun olamamasından dolayı da büyük üzüntü duyuyor arkadaşlar. Niye üzüntü duyuyor?
Şimdi e, engellerine bakmıştık ya, engel ve teşvik olarak bakmıştık. Evet, teşvik olarak artık bilinçli bir insan kendisi, bilge bir insan, olgunlaşmış. Eski o e, hani derler uçarı böyle, uçarı hallerinden eser kalmamış. Mantıklı düşünce, ciddi, olgun düşününce sizi hayatında evet istiyor. Bu onu teşvik ediyor. Ama dediğim gibi şu hayatındaki zorluklar, bu hayatındaki fazlalıklar ve e, elinin kolunun bağlı hissedilmesi, özellikle maddi anlamda bence kıpırdayamıyor özellikle. Yani çünkü tılsım kartına ben burada bir takıldım. Bana maddi enerji geçirdi. E, yüzünden, bu maddi durumlar yüzünden kapana kısılmış hissediyor ve bu onun engeli oluyor arkadaşlar. Yani engeli burada hayatından çıkaramadığı kişiler olabilir ve maddiyat olabilir. Ama ruhsal olarak yapacağı seçimlerle e, size gelmeyi çok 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 istiyor. Sizsiz gerçekten çok üzgün bir halde. Evet, şimdi size karşı hislerine bakalım. Ay, destelerim karıştı bir saniye. Hı. Evet, sizi düşününce aklından nasıl geçiyorsunuz bir ona bakalım. Açık almaya niyetledim. Kristaller, yeşil adam, gökkuşağı çok güzel, kartal ve çocukluk. Evet. Deste altında nilüfer çiçeği. Arkadaşlar nilüfer çiçeğini ben çok seviyorum. Çünkü yeniden doğuşu, yeni başlangıçları temsil ediyor. Evet, e, kalbin derinliklerine sorduğumuzda, çevredeki koşulları elimine ettiğimizde, yani onu bağlayan, hani dedim ya bağımlı olduğu, kurtulamadığı durumlar var. Eğer bunların hiçbiri olmasa zaten kalben sizi istiyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Hatta belki şunu bile diyor olabilir. Geçmişte kötü günlerimiz de oldu. Mümkünse onları bile silelim. Yeni bir başlangıç yapalım. Birbirimizi ilk defa tanıyormuş gibi başlangıç yapalım. Yani elinde bir silgi olsa böyle hayatını silebileceği, gerçekten her şeyi silip tekrar baştan başlamak istermiş arkadaşlar. Çünkü hayatından o kadar memnuniyetsiz şu anda. Ee, sadece sizin olan kısmıyla alakalı değil. Genel olarak bir memnuniyetsizliği var. Evet, kristaller size odaklanmış durumda arkadaşlar. Bütün enerjisini, sinerjisini tamamen size yansıtmış durumda. Yani bu ilişkiyi nasıl toparlayabilirim? Bunun için de tabii ki yine maddiyat da var. Maddiyat kartını da birazcık altına verdi ama yani e, sana gelmek için koşullarımı nasıl düzeltebilirimi düşünüyor. Evet, bugün kolektifin enerjisinde bunlar var arkadaşlar. Yani bir çaba görüyorum. Evet, birazcık kendi konforunu da düşünüyor. Tagral kartı çıkmıştı hatırlarsanız deste altında. Minnacık bir bilinç altında bir bencillik var ama onun dışına baktığımızda evet, sen benim e, gökkuşağımsın, sen benim hayatıma renk katansın, sen benim nimetimsin. Seni e, Kaybetmeyi hiç istemiyorum. Gerekirse hayatımdaki bu fazlalıkları çıkaracağım. Bir şekilde çıkaracağım ve sana geleceğim. Çünkü seninle bir bütünlük kurmak istiyorum. Seninle tamamlanma enerjilerine girmek istiyorum diyor. Bakın çocukluk kartı çok güzel. Çok masum hislerle sizi gerçekten istiyor bu sefer. Yani gerçekten bir yalan, dolan, kandırma olmadan sizi buradaki e, kurnazlığı da size anlatmıştım niye olduğunu. Sadece zaman kazanmak için orada bir kurnazlık yapıyordu. Ama onun dışında hisleri gerçekten e, bir çocuk masumiyetinde ve yeni başlangıç olarak da ben yine bu kartı da yorumluyorum. Hep başlangıçlar üzerine verdi bugün kartlar bize. Başlangıç, tamamlanma, aşk, e, dediğim gibi bunları istiyor, kalben, yürekten istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi dünkü destemizden de alalım mı sezgisel kehanetten? Bakalım. Niyetlerine bakalım. Ne yapması gerekiyor? Kartlar bize tavsiyelerde bulunsun. Onun ne yapması gerekiyor? Şöyle açık alayım hadi. Evet. İstemek kartı geldi. Hmm. Evet, bakın bir bilgelik daha verdi. Hmm, evet evet. Otantiklik kartını da verdi. Merhamet. Bakın ne demiştim? Size çocuk saflığında, çocuk merhametin, yani böyle e, gerçekten merhamet, sevgiyle, aşkla beraber bugün daha çok şefkat, merhamet, böyle yuva, daha böyle e, kalbe dokunan şeyler görüyorum arkadaşlar. Yani fiziksel özlemden ziyade kalben sizin belki şefkatinizi, merhametinizi çok özlemiş. Evet arkadaşlar, ne demiştim? Evet, hayatında şu aralar odaklandığı şey sizsiniz, ilişkiniz, nasıl düzeltebilirim ve gerçekten bunu çok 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 istiyor arkadaşlar. Bazı konularda ama maalesef ki hayal kırıklığına uğruyor. Niye? Çünkü onun e, çabaları, hani dedim ya bir şeye çok emek veriyor, karşılığını alamıyor vesaire, önüne engeller çıkıyor. Evet, çok istiyor. Bu uğurda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kendi hayatını toparlaması gerekiyor demiştim ya. Evet, kendi hayatıyla ilgili çok şeyler yapıyor aslında sizin görmediğiniz. Şöyle bir örnek vereceğim. Hani e, böyle ördekler gölün üzerinde süzülür giderler. E, ne kadar böyle kuğular veya hani böyle sakin sakin ilerliyor görünür. Halbuki altta o bacaklar çalışıyordur ya sürekli ve yoruluyordur. Aynı o şekilde dışarıdan bunu belli etmiyor size. Ne kadar uğraştığını, ne kadar çabaladığını, ama gerçekten çok çabalıyor, çok emek veriyor. Kendi hayatını yoluna koymak için. Çünkü ucu size ge- gelecek o hayatın. E, dolayısıyla kendi hayatını yola koymaya çalıştıkça maalesef hayal kırıklığı, kırıklıkları yaşıyor arkadaşlar.
Evet, hayal kırıklıkları yaşıyor. Ve e, aslında sen benim hep yanımdasın. Her ne kadar farkında olmasan da attığım her adımda sen varsın. Ben seninle bu uzun yolda yürümek istiyorum. Bu hayatımı seninle geçirmek istiyorum diyor. Çünkü ben seninle ışık buluyorum, yolumu aydınlatıyorum diyor. Gökkuşağı da üstünde çıkmıştı. Hani nimetimsin neredeyse demişti. Hani gökkuşağımsın, hayatımın renklerisin. E, ve bilgelik kartını yine verdi demiştim. Artık hayatında ilahi mesajları daha çok görmeye başlamış. Yani kendi bir çaba vermese bile e, etrafında her şey o kadar çok size yönlendiriyor ve size çıkıyor ki e, artık bu mesajları okumaya başlamış, onların farkında olmaya başlamış. Ufak şeyleri bile görmeye, dikkat etmeye başlamış arkadaşlar ve otantiklik kartını verdi. Sizinle yeni başlangıç yapmak istiyor demiştim. Artık daha bilgece düşünüyor, daha olgun enerjilerde demiştim. Ama bunları yaparken arkadaşlar hani demiştim ya, demin bir ördek örneği vermiştim. Hani e, ayaklar çok hızlı çalışıyor ama çok sakin görünüyor diye. Bunda da aynı şekilde. O kadar yük altında ki bu arkadaş, aklınızdaki kişi. Ama size hiçbirini belli etmiyor. Çok güçlü duruyor. Dışarıdan baktığınızda çok güçlü duruyor. Ancak e, kaldırdığı yük, sırtındaki, omuzundaki yükleri maalesef bilemiyorsunuz. Anlatmadığı bir şeyler de olabilir bu konuyla ilgili. E, ama dediğim gibi niyet olarak e, baktığımızda evet, sizi gerçekten çok istiyor. E, maalesef dış etkenler onu hayal kırıklığına uğratıyor. Yapmak istediklerini yapamıyor. Ama kalben, e, aklen her anlamda e, doğru yolun siz olduğunu, e, istediği kişinin siz olduğunun bilincine varmış. Arkadaşlar bu aralar çok e, böyle pozitif mi geliyor diyeyim. Güzel geliyor. Gerçekten ne istediğini bilen biri olarak geliyor. Evrensel enerji kartlarımızdan çekelim bir tane. Adinkra'dan alalım. Yani son e, açılımlarımda her ne kadar zamansız olsa da şu dikkatimi çekiyor. İster istemez enerji yoğunluğundan dolayı. E, kendi çok istiyor, koşulları el vermiyor gibi geldi bana. Dışarıdan çok ses geliyor arkadaşlar. Bunu yapabileceğim hiçbir şey yok. Pencereyi kapatınca da nefes alamıyorum çünkü. Evet. Kusura bakmayın tekrar. Evet. Hepsini açayım isterseniz bir arada yorumlayalım. Risk almak, Y P H. Oo. Ay bakın iki tane gökkuşağı verdi. Ay bunu görmeniz lazım. Kara bulutlar dağılıyor arkadaşlar bakın. Şunu göstermem lazım. Evet. Hatta şöyle mi yapsam devamı gibi dursa. Çok güzel. Artık kara bulutlar dağılsın istiyor arkadaşlar. Dağılsın istiyor. Evet şimdi şunu yerine koyayım. Hemen yorumlayayım. Şimdi Arkadaşlar ne demiştim size? Çok yorgun. Karşınızdaki insan şu an çok yorgun. Bilseniz de bilmeseniz de maalesef ki yorgun. Ve artık e, bazı noktalarda artık ben neyle sınanıyorum diye durup düşünmeye başlamış. Hayattan bu aralar kopmuş, biraz depresif halde. Bakın dışarıdan öyle görünmüyor olabilir. E, gayet eğleniyor, sosyalleşiyor vesaire görünebilir. Ama kalbinin derinliklerine baktığımızda derin bir depresif hal görüyorum. Ha bununla beraber olgunlaşmıştı arkadaşlar. Bakın iki tane bilge ve baykuş kartları verdi bize. Demek ki bir şeyler hayat onu olgunlaştırmış. Böyle e, pişmiş artık arkadaşlar tabiri caizse. Ve e, artık daha mantıklı, daha olgun düşünmeye başlamış. Gelip geçici şeyler üzerinde değil, kalıcı şeyler üzerinde, kalıcı duygular üzerinde yoğunlaşmaya başlamış. Ve bakın çok güzel, çok uyumlu kartlar geldi yine. Risk almak ve ya hep ya hiç. Yani elimle seçsem bu kadar olurdu. E, artık diyor ki evet ben öyle de mutsuzum, böyle de mutsuzum. Bir şekilde hayatımı yoluna koymaya çalışsam da olmuyor, çabalayınca olmuyor. Veya e, başkalarının etkisi altında, bu aile olabilir, başka biri olabilir. Olmuyor, mutsuzum. O yüzden diyor ki ya hep ya hiç e, risk alacağım diyor. Hayatımda öyle bir seçim yapacağım ki diyor ben bu konfor alanını terk edeceğim. Bilinçaltında tagral çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? E, o tagral konfor alanını bırakamama, kendi çıkarlarını her şeyin üzerinde tutmaydı. Demek ki o duygulardan yavaş yavaş vazgeçiyor. Sadece ufak ufak bilinçaltında kalmış, gün yüzüne artık çıkarmıyor onu diyebiliriz. E, diyor ki evet ya sen olacaksın ya hayatımda kimse olmayacak. Ben risk alıp bir seçim yapacağım diyor. Yani büyük konuşuyor bugün. Rüzgarın ruhu, evet. Artık gelip geçici şeyler için canımı sıkmayacağım. E, yoluma da taş koydurtmayacağım. E, evet şu an elim kolum bağlı ama ben bunların hepsinin geçici olduğuna inandım. Sen de inan. Hayatımızda çok güzel şeyler olacak. Kara bulutlar dağılacak. Sıkıntılı süreçlerimiz geçecek. Evet, gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor diyor. Kartımızın mesajı da bu. Evet, bugün çok kendinden emin, böyle ne istediğini bilen yine biri var karşımızda. Umarım hep böyle devam eder. Umarım şu kararları artık alır. Şu kararı neyle ilgili verecek? Bir de ona kart almak istiyorum. Yani bitiremiyorum. <laughs> Videoyu bitiremiyorum. Çünkü merak ediyorum arkadaşlar. Aydınlanmayan nokta kalsın istemiyorum. Hani karar verecek, karar verecek diyoruz ama neyle ilgili? Neyle ilgili güneş doğacak hayatınıza? Evet. Bakın bir ayrılık olabilir. Evet. Yani bu varsa bir üçüncü kişiyle onun arasında bir ayrılık olabilir. Aileyle bağını koparabiliyor olabilir ama bir ayrılık görüyorum arkadaşlar. Bir tane daha çekelim. Yani bir bitiş. Bir ayrılık görüyorum bu seçim. Yani seçecek ama o mahkemeyi de verdi. Arkadaşlar net bir e, bağ kopması var burada. Bakın.
E, ciddi bir sorun olacak, ciddi bir kaos, tartışma ortamı olacak ve ya gerçekten bir mahkemeye taşınacak bu konu, e, varsa üçüncü kişilerle bir boşanma, başka türlü bir e, ayrılık olabilir. E, yoksa üçüncü kişi normal ikili ilişki tipindeyseniz de bir karar verme sürecinde, yani çok büyük bir şey yaşayacak, can yakıcı bir olay yaşayacak, bir tartışma, bir kavga yaşayacak. Dolayısıyla bunu da artık kafasında e, karar vererek, mahkemesini kurarak artık kendisi için ne olduğunu, neyin doğru olduğunu bulmaya çalışacak. Ama sonu güneş arkadaşlar, güneş kartını verdi. Evet, kötü bir şeylerden dolayı bu kararı vermeye çalışacak, bu ayrılığa e, girecek ama sonu e, ikiniz için hayırlı olacağını düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.